Evet arkadaşlar, bugün sizlere hepimizin çok merak ettiği bir konudan bahsedeceğim. Hepimiz hayatımızda bazı insanların çok güzel böyle hayatına güzellikleri çektiğini biliyoruz. Biz de kendi hayatımıza güzellikleri, işte parayı, aşkı, her ne varsa böyle çekmek istiyoruz, değil mi? Şimdi çekim yasasını çok güzel anlatan bir hikaye var. Bunu sizinle paylaşacağım. Bir rivayete göre Hintli, bu Hint hikayesi arkadaşlar. Hintli bir adam dünyanın her tarafını geziyor. Çok uzun bir yolculuk yapıyor. Ve öyle bir uzun yolculuk yapıyor ki en sonunda bir merkeze geliyor. Böyle kocaman boş bir alana cenneti buluyor. Ama cenneti bulduğundan haberi yok. O kocaman ağacın altına geldiğinde o kadar yorulmuş ki diyor ki ya şimdi diyor burada bir yatak olsaydı da dinlenseydim ne kadar da yoruldum. O yorgunlukla bir bakıyor. Hemen böyle yerde çimenler falan bir çok güzel bir yatak oldu, yumuşacık. Hemen uyuyor, mışıl mışıl uyuyor. Sabah uyanıyor, uyku mahmuru kalkıyor. Gözünü açıyor şöyle. Ay çok güzel uyudum. <laughs> Çok güzel uyudum diyor. Sonra ya şimdi güzel bir kahvaltı olsa ne güzel olurdu. Karnım da çok acıktı. Yemek yesem falan kahvaltı yapacak. Hemen önüne çok güzel böyle ağacın yaprakları bir hışır diyor. Önüne çok güzel bir sofra kuruluyor. Oturuyor. Onu da güzelce bir kahvaltısını yapıyor. Yemeğini yiyor. Tabii o arada karnı doyunca biraz da susuyor. Diyor ki ya şimdi böyle güzel bir şey olsa, o zamanlarda böyle şerbetler falan böyle meşhur. Güzel bir şerbet olsa şöyle tatlı tatlı içsem, susuzluğumu gidersem diyor. Hemen çok güzel bardaklarda şerbetler geliyor. Onunla da güzelce içiyor. Tabii hani yorgunluktan, böyle açlıktan adam o an o gelişen şeylerin farkında değil ya. Şimdi güzelce uyudu, karnı doydu, <laughs> suyunu da içti, şerbetini de içti. Sonra diyor böyle bir duruyor. Allah Allah diyor ya. Dünden beri diyor yatak istedim yatak oldu. Yemek istedim yemek geldi. Şerbet istedim şerbet geldi. Çok ilginç şeyler var. Burada hayaletler mi var diyor. Ve hayaletler beliriyor. Adam ondan sonra bir ürküyor, bir korkuyor. Sonra bilinçaltından geçmiş korkular geliyor tabii ki. Diyor ki ya şimdi bunlar bana saldırmasın bu hayaletler diyor. Hayaletler üşüşüyor başına tabii ki. Her dediği oluyor ama adam bunun farkında değil. <laughs> Dilek ağacının altında olduğunun farkında değil. Hayaletler saldırmaya başlıyor. Korktukça daha çok böyle zihin şey yapmaya başlıyor. Geçmişten bilgileri getirmeye başlıyor. Ve bu defa da diyor ki ya bunlar beni öldürmeden bırakmazlar diyor.
Bilin bakalım ne oluyor? Ve gerçekten onu öldürünceye kadar dövüyorlar orada ve adam vefat ediyor. Şimdi burada kendi hayatımıza bir dönüp bakalım arkadaşlar. Biz hayatımızda o adam cenneti bulmuştu, dilek ağacının altındaydı. Tek belki yanlış o dilek ağacının altında olduğunu bilmemekti. Peki insanlarda nasıl gerçekleşir? Kamil insan dediğimiz olgunluğa eriştiğimizde arkadaşlar zaten dilek ağacının altındaymış gibi istediklerimizi gerçekleştirebiliriz. Ne kadar biz beden, zihin ve ruh bütünlüğünü sağlarsak arkadaşlar. Şimdi bazen şey de oluyor ya böyle. Hani dua ediyoruz, dualarımız kabul olmuyor. Bunların sebepleri de işte aslında arkadaşlar çekim yasasıyla çok bağlantılı. Niye bağlantılı? Ben bir şey istiyorum, dua ediyorum. Ama dilden söylediğime kalbim inanmıyor. Kalbim inanmıyorsa ne oluyor? Orada bir kopukluk, değil mi? Sistemi içinde bir kopukluk. Orada şey gibi düşünün, elektrik devreleri gibi orada bir bağlantı kopukluğu olunca mesaj gitmiyor. Mesajı iletemiyorum. Çünkü diyor ki evet sen dilinle bunu söylüyorsun, kalben inanmıyorsun. Onun için biz neye inanırsak ve hem dilimizle, hem kalbimizle, hem bedensel enerjimizle, yani bir bütün olarak. Hatta başarının sırrı neydi? Bir inanç, değil mi? İnanç, harekete geçme, eyleme geçme. Şimdi sen ve istek. Sen bir şey istiyorsun ama harekete geçmiyorsun. Harekete geçmediğinde olur mu? Olmaz. İstek olarak orada kalır. Bir adım atman gerekiyor. Ya da işte bir şeye çok inanıyorsun, isteğin yok ama ha, olur. Olur ama benim için değil. İşte Ahmet için olur, Ali için olur, Ahmet işte Ayşe için olur. Ama bu ben değilim dediğin anda zaten inancın yok değil mi orada? Ya da işte isteğin yok. O kazansın, o alsın, onun hayatı güzelleşsin. Burada kendi hayatına zaten davet etmeyen kim? Kendiniz. O yüzden ben bu hikayeyi beğeniyorum arkadaşlar. Çok da pratik bir şekilde çekim yasasının işleyişini anlatmış. Bir şeyi gerçekten istiyorsanız gerçekleşir. Ama gerçekleşmeyen dileklerinize bakın bakalım. Ben onun o elektrik bağlantılarını nerede kesintiye uğrattım? Nerede bir temassızlık var diye lütfen bir kontrol edin. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, yorumlarınızla desteklemeyi unutmayın. Sevgiyle kalın.